Online Soccer Manager iki bin yirmi bir Ekip Savaşları'nın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hollanda Ligi'nde yaptığımız, yap, oynanan e, ekip savaşlarından bir maç aa, sizlerle beraber oynayacağız. Bakalım hangi takım vardı açıkçası ben de hatırlamıyorum. Sanki Feyenoord vardı bize karşı ama ilk maç kimin oynadı onu da hatırlamıyorum ya. Bakayım. Aynen Feyenoord, açıkçası Feyenoord ligin en güçlü ikinci takım. Biz en, en güçsüz takımdık.
Güçlü mü?
Bir önceki bölüm gördünüz. Bir önceki bölüm görmediniz. Gördünüz mü? Gösterdik. Bir arada bir videoda sıkıştırdım ben onu. Videoları tamamını izleyenler görür zaten.
Tam bir tahmin edelim.
Arada vesaire sıkıştırıyorum. Tahmin et o zaman. Sizler de tahmin edebilirsiniz isterseniz açıkçası.
Hadi yorumlara yazın, yorum olsun. Şimdi bu güçlü diyorsa ben iki sıfır diyorum.
iki sıfır o yener diyorsun. Sattın beni. Ben de satacağım çünkü açıkçası.
Yener diyorum. Satacağım çünkü en güçlü takım dedin. Ne satmıyor?
Ben de beş bir kaybederim diye düşünüyorum.
Oha abi ne yap?
Oha diyeceksin gerçekten. Oha dedin, dislike'ler gelmeye başladı. Evet, maçımıza başlayalım o zaman. <laughs> iki x alacağız arkadaşlar. Sizler de tahmin etmişsinizdir o kadar ya. Durdursunuz gerekirse. Ee,
Bittikten sonra yazarlarsa hile olur.
onlar ona kalmış artık, yapabileceğim bir şey yok. Evet. E, ikinci maç bunlar bu arada. Dediğim gibi saati çok yanlış bir saat olduğu için arkadaşlar her zaman gelmeyecek ekip savaşları. Gelemeyecek daha doğrusu. Yenilik Sırbistan olarak açıklandı. Bize Hollanda verdi. Yine olmadı. Çok ayıp etti. Bari başka takım verseydi yani. Aynı takım vermiş.
Oh, şutlarla başladık.
İyi olacak bunlar. Biz şu çekersek sevineceğiz artık. Evet. Türk asıllı Türk oyuncu. Gol gelmedi. Güzel.
Güzel gol gelmedi, güzel.
İkinci maçlar oynandı. Üçüncü maçlarda az bir süre kaldı ama saat bir çeyrek geçe gece oynandığı için arkadaşlar. E, bu arada bilmeyenleriniz varsa. Bu arada videoya like atmadıysanız ki like, like atıyorsunuz. Ondan yana sıkıntı yok. Sadece abone olmayanınız varsa abone olun. Tekrardan hatırlatayım bari hazır geri gelmişken. dört yüz abonede yeni ligimiz başlayacak arkadaşlar. Çok yakında. Büyük ihtimal hafta sonuna denk gelebilir yani gerçi.
Oo, sıfır. Bence ben kazanacağım.
Çünkü dört yüz abone olduğumuz için dört yüz abonede yeni lig açacağımız için güzel bir abone artışı içerisinde son bir hafta içerisinde neredeyse.
Yani bugün çok arttı.
Evet, bugün çok arttı ama ben videoyu çektiğim gün.
Arkadaşlar bugün final.
Cuma günü yani. Cumartesi günü bakacağız. Şu an çektiğim günde üç yüz seksen bir yedik.
Oo, gol attık. Yenersek, aa yedik. Ben bunu ve ben onu, şu hep şut çekenleri biz zannediyoruz. Biz genelde bu tarafta duruyoruz ya.
Genelle alakası yok kız. Hep değişiyor orası.
E, geçen maçta orada durduk.
E, iki maç arka arkaya olunca genel mi oldu?
Evet. <laughs> Seni çok izlemediğim için.
Hadi canım. Ee,
Hatta hiç izlemedim.
oho.
Oo.
Bol bol şut. Ama etkisiz.
İyi, bir tane daha gelse ben yedim.
Çok anlamı yok. Çaktırmadan arada bir gol atarız. elli sekiz Sivas selamımızı gönderir miyiz?
Atmayın, atmayın.
Gönderemedik.
Gosens. Bir tek o şut çekiyor zaten. Kim ki bu Gosens acaba? Almış bir de bir şey olsun diye.
Bilmeden oyuncu mu aldı? Ve keşke gol olaydı.
İyi gidiyoruz ha. bir sıfır çok iyi. İlk maçı kaybettik. İlk maçta da Ajax'a karşı oynadık. Böyle bir şey oldu. Ha yok. Ajax'a karşı oynamadık. İlk maç saçma sapan bir taktik yaptım arkadaşlar. Eğer tutsaydı size onu çekecektim, olmadı. üç üç dört taktiği yaptım.
Aynen.
Ee, değişik bir ayarlar yaptım. En güçsüz takımla beraber yine bizimle aynı seviyedeki takım, ikimiz de en güçsüz. <laughs> Vallahi dört sıfır yendi.
Ay iki sıfır yemedim.
Paket olduk.
Kart vereceğim.
Hayır.
Niye? Kazanacağım mı?
El Kayati ve Muhtar. Haydi Muhtar atar mı Muhtar?
Hayır.
Olmadı. Olmadı. Muhtar kaçırdı. Biz de İran Ligi'nde de.
Muhtar.
Okey.
Geliyor, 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 geliyor.
Adamlar vallahi çok iyi şut çekiyor. Dikkat edelim. yetmiş bir güzel.
Güzel. bir sıfır senin için çok iyi. Oo.
Hadi be. üç şutumuz var. Bir gol atarsak çok güzel olmaz mı? Şurada bir puan var ya. Bir puan alırsam ben beş puan değerinde bir şut olabilirdi. Olmadı.
Ama. <gasps> Mükemmel kaleciyle karşı karşıya.
Be, adamlar da yani atamıyor ya.
Ve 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 ve.
İkiye atsalar rahatlayacaklar. Atamıyorlar iki. Barcelona gibi. Barcelona çekiyor çekiyor atamıyor.
Bak kesin, kesin uzatma verecekler bu maç.
Sonra puan kaybediyor.
Kesin uzatma verecekler.
seksen bir. Yok. Aa, buradan beraber kalsak ben adamların yerini üzüleceğim. Vallahi billahi böyle bir şey olabilir mi ya? Baksana şu kaçan fırsatlara. yirmi şutlar rahat olmuştur büyük ihtimalle.
Oo.
Birazdan da göreceğiz. Evet, bir sıfır kaybettik zaten. Ee, olanın o beklenen skor bu değil açıkçası. Daha farklı bir skor bekledim gerçekten. Ee, skor tahmini bilenleriniz varsa tebrik ederiz. Ee, like atarım. Sıkıntı yok. Yorumlarınızı tek tek okuyorum bu arada. Yorum atanlarınız varsa. Atıyorsunuz zaten.
Ben de okuyorum sizin yorumunuzu. Ben de okuyorum. Ben abimden daha çok okuyorum.
Evet, kırk yedi Berghuis'te bir sıfır yaptılar. on dokuz şutlar var. Bizim dört şutumuz var. Ben üç şut sallamıştım. Gerçekten üç şutumuz varmış bu arada. dokuz korner, üç korner, altmış bir otuz dokuz top oynamalarına gayet iyiyiz ki bu taktik dört dört iki B'ye dönmüşüm bu arada. İlk maç dört üç üç dörttü. Bu maçta dört iki dört B yaptım. Fark etmiyor. İstersem en iyi taktiğimi kullanayım. Yine de kaybedeceğimi düşünüyorum. Hemen şöyle nereye gelelim, nereye gelelim. Ee, sonuçlara bakalım. Bizim ekipten diğer arkadaşlar neler yapmış. Evet, Utrecht'ten bir sıfır kaybetmiş. Ömer Baba Pro kaybetmiş. Ee, P S V'si var tabi.
Oo, girmiş.
Yani bizim kaybettiğimiz takımı beş sıfır yemiş. Aferin. Bu arada dört tane mağlubiyet almışız. Ama açıkçası takım şanslarında da birazcık kurada da biraz şanssız olduğumuzu düşünüyordum. Yani yapacak bir şey yok. Evet. Şöyle gelelim. Ya ilk maçta göstereyim size. Hemen şöyle dört sıfır Vidim'e karşı kaybettim.
Boş takım yok galiba.
Bunlar da genellikle boş takım olmuyor zaten. Az kişi olduğu için.
Burada karşıdakiler yabancı.
Aa.
Biz kendi aramızda oynuyoruz. Bak, ek klan savaşları gibi şey.
Ben Klan Savaşları deyince sadece aboneler falan falan.
Başka klanlarla. Evet, e, lig tablosu böyle. İlk beşte bir tane oyuncumuz var. Bir tane takımımız var. O da P S V Eindhoven. Zaten en iyi kurayı seçen adam. Yani adamlara Ajax, Feyenoord, Heerenveen, A Z Alkmaar. Bunların hepsi çok iyi. Gerçi A Z Alkmaar bizde ama ağırlıklı olarak sanki onlar biraz daha güçlü bilemedim. E, bunlara bakmanızın çok bir anlamı var mı? Yok açıkçası. Çünkü ekip savaşları olduğu için gol kralı bir üç dört maç oluyor. Sadece şöyle gösterebilirim. E, bu şekilde. En güçlü seriyi geç. Kadro değeri olarak da baktığımızda Ajax yüz altmış sekiz, yüz beş. Geri kalanlar bu şekilde. Yani ilk beşteki takımlardan bizde iki oyuncu var. Onlarda üç oyuncu var gerçi. Evet, biz iki buçuk ortalamayla şu an ligin en zayıf üçüncü takımıyız. Groningen ve pardon Utrecht ve Heerenveen ile beraber ki on beş milyon euromuz varmış. Güzel bir transfer yaparız sizlerle beraber. Hemen şöyle gelen transfer listesine tanıdık bir isim varsa hemen sizlerle beraber yapalım dediğim gibi. Sonra da videoyu kapatabiliriz.
Benim bildiğim varsa al yani.
Senin bildiğin olmadığı için zaten on beş milyon euroya yok.
Yo.
Yoksa bildiğin oyuncu vardı da on beş milyon euroya.
O kadar oyuncu bile olmaz.
Neden?
Çok ucuz para yani.
on beş milyon çok ucuz.
Varmış.
Niye bu kadar da?
Oha.
Evet, tanıdık isim var mı bakalım.
Bakalım bakalım bizim komşu çocuğu vardır.
Torreira, Josef de Souza var Beşiktaş'tan tanıdığımız. Başka da birisi stoper çok düşünmüyorum ama ee, kaleciye bakalım.
Kariç var Kariç.
Kaleci, kaleci Melia var.
Aa Martinez'i biliyorum, onu biliyorum abi.
İyi, güzel. Ay! Daha yanlış oyuncu aldık ya bak.
Abi Martinez'i biliyorum.
Melia'yı alacaktım arkadaşlar. Ben kaleci almamışımdır inşallah. Melia'yı aldım. Ya öteki adam boşa gitti ya. Şu an dokuz on milyonumuz olacaktı. Güzel bir transfer yapardım ben var ya. Stop forvet'e bir sta forvet'e Hamdallah. Yetmiyor ki paramız. Oo, yedi buçuk kalmış ki.
Abi.
Josef'e yetiyor mu para? Evet.
Ben Martinez'i biliyorum. Bak biliyorum.
Oo, burada genç bir oyuncu daha bulduk arkadaşlar. Hemen yapıştıralım.
Martinez'i biliyorum.
Hı, biliyorsun. Nereden biliyorsun?
E, biliyorum işte. Nereden bildiğimi sorgulama, biliyorum.
Bilmiyorum. Bir tane, bir sürü Martinez var.
Biliyorum.
Bir tane Martinez yok.
Yo, kartlardan biliyorum.
O Martinez değil o. Evet, o zaman bu bölümün sonuna geldik.
Arjantin ama.
Bir sonraki bölümde artık hangi maçla karşılaşacağız bilmiyorum. Yani bir sonraki maç Heracles Almelo ile karşı ama ne olacağını bilmiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Ee, bu videoda bu kadardı. Ekip savaşları bu tarz gelecek.
Arkadaşlar abone olun, bir de videoyu beğenin, bir de yorum yapın.
Evet, benim söylememe gerek kalmadı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Good evening.